Selam. Şimdi bugün de enteresan bir teoriyle geldim. Yani kendi hayatımda uyguladığım, belli ölçülerde de e, yine metaforik bir yöntem ve bayağı da faydasını gördüm. Kendi bakış açımla alakalı tabii. Şimdi <clears throat> zaman diye bir şey var. E, tamam. Belki bir olgu ya da bir gerçeklik ya da vesaire falan filan ama Ali Nesin'in tabiriyle zaman, tabiriyle demeyeyim de onun anlatımından öğrendim. Ee, bir değişim demek. Yani bir saniye aslında işte bir saniyelik bir değişim. Ortamdaki bir değişimden ibaret. Şimdi bunu e, bir bilgi olarak tutalım elimizde. Şimdi benim kendimce türettiğim bu teorimde ben şunu varsayıyorum. Şimdi zamanı üçe bölüyoruz. İşte geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman diye. Tamam mı? Şimdi gelecek zamanı bir şekilde anlatmaya çalışsak işte şunu diyebiliriz değil mi? Hani şu andan sonraki tamamı. Geçmiş zamanı anlatmaya çalışsak ya da izah etmeye çalışsak, yani bilimsel olarak demiyorum, tamamıyla mantıksal olarak, yani kendi normal bir insanın kafasında oturtacağı şeylerden bahsediyorum. Geçmiş zaman tamam, şimdiden bunu yapmayacaksın değil mi sürekli? Ee, geçmiş zaman şu andan itibaren arkada kalanların hepsini kapsasın. Şimdi biz şimdiki zaman dediğimiz bir şeyin içinde aslında hani anı yaşamak var ya. Ya bunu mesela nasıl izah edebiliriz? Yani şimdi desek ki bir saniye şimdiki zaman olsun. Ya ama ben mesela yarım saniye de var biliyorum. Ee, ya devam et geriye doğru. İkiye böle böle git. İşte ama yapma be. Bir şey anlatıyoruz şurada. Evet. Umarım çok sıkıntı olmaz sesten dolayı. Neyse. Şimdi çok bölündü ama gelecek, geçmiş, şimdiki zaman dedik. Gelecek bundan sonraki hepsi, geçmiş bundan önceki hepsi ve şimdiki zaman da hani dedim ya bir saniye desek mesela an dediğimiz yere, ya yarım saniyeyi de deneyimleyebiliriz. İşte sıfır nokta yirmi beş, işte sıfır nokta on iki, altı bilmem ne vesaire. Şimdi attosaniyeye kadar bildiğim kadarıyla ölçebiliyoruz şu an ama ha bu onun daha altı olmadığı anlamına gelmez. Çünkü yani yirmi otuz sene öncesine kadar Atom maddenin en küçük bölünemez yapı taşıydı. Ve bir şekilde bunun bölünmesiyle aslında altında bir şeyler olduğunu da biliyoruz. Ve onun altında da olmadığını varsayamayız. Çünkü şu an henüz ispatlayamadık. O yüzden şimdi yeterince bölebildiğimizi düşünürsen eğer gerçekten hani o anlık küçük bir değişim o kadar küçük ki biz bunu şimdiki zaman diye bu kadar büyütemeyiz bence. Ve ben bu düşünceyle aslında şimdiki zamanı ortadan çıkartırsam eğer ne olur diye düşündüm ve şimdi gelecek ve geçmiş zaman. Hani direkt şöyle arada bir şimdiki zaman gibi bir başka bir kavram yok. Direkt ya gelecek ya geçmiş. Şimdi bunu düşününce şöyle bir varsayımda bulundum. Şimdi ben aldığım kararlar, fikirler, yaptığım her şeyi ya gelecek zaman içinde yapmalıyım ya geçmiş zaman içinde yapmalıyım. Şimdi böyle düşündüğüm zaman varsayıyorum ki geçmiş zaman dilimi içerisinde yaşasaydım ne olurdu, ne yapardım? Bir insan olarak tepkilerim vesairelerim nasıl olurdu? Ya da kararlarım ne yönde etkilenirdi diye düşündüğüm zaman bir süre kendimin geçmişte yaşadığı bir dönem oldu. Mezun olduğum, diplomamı aldığım gün, e, geçtiğimiz sene iki bin yirmi iki Eylül'ün son günü. İşte bir Ekim'de diplomamı almıştım ve işe başlayacaktım. Staj yaptığım yerde on yedi gün boyunca, on yedi gün boyunca evden çıkmadım. Hiçbir şey yapmadım. İnanılmaz keyifsiz ve tatsızdım. Çünkü sürekli şunu düşünüyordum. İşte bu iş yeri, bu şirket benim için ideal olur mu, uygun olur mu? Ee, istediklerimi yapabilir miyim, gelişebilir miyim, ke-, bir şeyler öğrenebilir miyim? İşte İzmir'deydim o zaman, işte İstanbul'a taşınmak ister miyim, istemez miyim? İstanbul'da şunlar olur mu, bunlar olur mu gibi gibi henüz cevaplarını göremediğim soruları sürekli kendime soruyordum. Çünkü geçmiş içerisinde yaşayan ve geçmişte yaşadığım olumsuzlukların tekerrüründen dolayı yaşadığım bir endişenin içerisine sıkışıp kaldım ve on yedi gün boyunca çok kötüydüm. Devamında yani ne olacaksa olsun deyip işe girdim ve bir şekilde bir şeyler benim için düzelmeye başladı. İşte çalışmaya başladım, iyi kötü, işte biraz para kazanmaya başladım, hayatımı belli bir düzene sokmaya başladım vesaire derken birdenbire zaten hani bu kadar şeyi böyle okuyup araştırmamı tetikleyen süreç de aslında on yedi günlük süreçti. Bir stres altında kaldım ve bunun nasıl olduğunu araştıra araştıra bu kadar şeye birazcık merak saldım diyebilirim.
Şimdi burada şunu varsaydım kendime. Bir süre sonra yaptığım eylemlerde mesela işte bir şey alırken ya da bir karar verirken ileride olabilecek şeylere, şeylerin ihtimallerini düşünerek karar almaya ve karar vermeye başladım. Şimdi bu ikisinin arasında birinde inanılmaz mutsuz ve halsizdim. Birinde çok daha fazla enerjiktim. Zaten bu teoriyi kendimce üretmemin, teori demek de ne kadar doğru olur bilmiyorum ama ya da cüretkar. Ben öyle diyorum. İsteyen gitsin şeye, ne o bilmem ne bilim kurulu üyesine şey yapsın, mail atsın. Şimdi geçmiş içerisinde yaşarken aslında geçmişteki olumsuzlukların endişeleriyle an dediğimiz, yani şimdiki zaman dediğimiz o küçük bir yer var ya, hani o yok, işte geçmişin içinde kalıyoruz. Geçmişin içinde kaldığım zaman geçmiş tecrübelerin olumsuzluklarıyla, çünkü olup biten ve değiştiremeyeceğim şeylerin benim kararlarımda kullandığım argümanlar olmasını sağlıyorum. Geleceğin içinde yaşamaya başladığımı fark ettiğimde ve bunu aslında bu şekilde adlandırmaya başladığımda da, başladığımdaysa, başladığımdaysa da acayip bir kelime, bir cümle oldu ama neyse. Geleceğin içine girdiğimde kendimce şunu fark ettim. Herhangi bir şey yapmaya başlıyorum. Mesela geçmişte çok kez kitap okumaya başlayıp bitireme, bitirmeden kenara bıraktığım, işte aman işte bak param boşa gitti dediğim, e, şeyler oldu. İşte kitaplar oldu. Ama geleceğin içine girdiğimi varsaydığım süreçte ise bir kitaba başladığımda ya bunu elbet bitireceğim. Her gün sürekli okumak zorunda değilim. Günde altı saat kitap okumak zorunda değilim. Ama bu fi tarihinde bitecek. Ya bir hafta sonra ya bir ay sonra bitecek. Bunun bittiği güne gidebilmem için benim bu kitabı bugün on sayfa, yirmi sayfa, otuz sayfa okumam gerekiyor. Ya da işte örnek veriyorum, bir yerde bir işte tatil planı ya da bir yere gitme planı yapıyorum. Yaptığım zaman ki mesela bu borsaya para mesela atmaya başladığımda da biraz bunu düşünerek atmaya devam ettim. Çünkü hani şunu dedim kendime, ya bir işte bir paket sigara alıyorsun ya da gidip bir yerde bir kahve içiyorsun, elli lira yüz lira cebinden hiçbir şey olmadan fırlayıp gidiyor. otuz kırk lira bir hisse attığın zaman ya bırak unutmuş ol o parayı. Sanki o para sana hiç gelmemiş gibi olsun ve bir gün sana bir şey getirebilir. Maddi kazanç elde edebilirsin ya da bir tecrübe kazanabilirsin. Dolayısıyla bunun ne zaman geleceğini ileride bir yerde bilmediğim için ve geleceğe yönelik düşünmeye başladığım zaman şunu fark ettim ki ben aslında geçmişin geleceğinde değil, geleceğin geçmişinde yaşıyorum. Ve bu şekilde düşündüğüm zaman başıma kötü bir şey geldiğinde tamam bunu çözeceğim gün ne zaman gelecek bilmiyorum. O yüzden endişe ve panik yapmaya ya da bu hale girmeye gerek yok. Sadece şu an ne yapmam gerektiğini bileyim. Çünkü şimdiye kadar yaşadığım onlarca dert, tasa, sıkıntı ve hani Öf ya sıçtık bu sefer bundan kurtulamayacağım dediğim her şey geçti. Geçmişin içinde yaşayan bir zihinde başına gelen her şeyden o sıkıntıyı yaşıyorsun ve başına gelen yeni şeylerde de bak yine ya başıma bir şey geldi diye düşünüyorsun. Geleceğin içinde yaşayan bir zihne sahip olduğun zaman gelecekte şu, hani şey diyorsun, başıma bir şey geldi ve ben bunları daha önce çok atlattım. Dolayısıyla bunu atlatacağım gün de gelecek. Ölmediğin sürece bu şey, bu yöntem hep işe yarıyor. Bir sınava mı hazırlanıyorsun? Ya da işte ne bileyim yeni bir şey mi öğreniyorsun? İlk başladığımızda genelde şöyle oluyoruz. Ya işte hemen bir sonuç bekliyoruz ya da bir an önce belli bir şeyleri tamamlamış olmayı bekliyoruz ama şöyle oluyor. Bir şey deniyoruz, olmuyor. Deniyoruz, olmuyor ve geçmişte yarım bıraktığımız her şeyin bilgisiyle beyin diyor ki bak zaten sürekli deniyorsun ama başaramıyorsun. Geleceğin içinde yaşadığın zaman bu zihnini, fikirlerini ya da kararlarını geleceğin içine taşıdığın zaman şunu diyorsun kendine ki bu oto bir reflekse dönüşüyor bir yerden sonra. Hani birdenbire şak diye bunu yapamayabilirsin. Belki bir ay gibi bir süre sürekli kendine bunu hatırlatman lazım. İstersen git işte eline yaz. İstersen telefonun kilit ekranına koy. Ya da sürekli bir saatte bir alarm kur telefondan ve sana bunu sürekli hatırlatmasını sağla. Dış etkenler tarafından kendine bunu hatırlat. Bir yerden sonra beyninde bu reflekse dönüşecek. Ben bunu bir şekilde kendi kendime reflekse dönüştürdüm. Bu şekilde yapıyorsan bu şekilde yapabilirsin. Sonuçta beynin içinde neler dönüyor bilmiyorum. Geleceğin içine gittiğin zaman e, verdiğim örneği hatırlamıyorum şu an. Neyse. Yani aldığın kararlar vesaireler, cartlar, curtlar geleceğin içinden aldığın zaman hani kendine şunu diyorsun. Bir gün bu geçecek. Ölmediğim sürece bu geçecek. E, adapte olmam lazım ve buna bir çözüm üretmem lazım. Şimdi geçmiş ve geleceğin içinde yaşayan zihin. Bu şekilde düşündüğün zaman, bu temelde düşündüğün zaman bence çok basit oluyor her şey. Yani çünkü başıma ne gelirse gelsin, hadi dedim ya, geçmişte onlarca yüzlerce problemden kurtuldum ve hani henüz ölmedim. Zaten öldüğüm zaman bir şey, artık bunlarla bunları dert etmek zorunda kalmayacağım. E şimdi başıma gelen şeyi dediğim gibi geçmişin içinde düşündüğün zaman yine oluyormuş gibi geliyor. Ama geleceğin içinde düşünmeye başladığın zaman, çünkü şimdiki zamanı bir şekilde ispatlayamıyorum. Yani şimdiki zaman dediğim gibi hani bir bilimsel olarak bir kaynaktan açıp okusam desem ki ya evet, ya da bir bilim insanı çıkıp bana bunu izah etse dese ki bak şimdiki zaman şu kadarlık bir zaman dilimidir.
Tamam ama yine de üzerine plan yapabileceğim uzunlukta değil. Ya da içinde yaşadığımı varsayabileceğim uzunlukta ya da büyüklükte değil. Çünkü gelecekle ilgili plan yapabiliyorsun, değil mi? Geçmişle ilgili işte tahayyül ya da tahakküm mü deniyor? Onu yapabiliyorsun. Ama hani şimdiki zaman üzerine ne kurabilirsin ki? Hani tam anı yaşa. Anı yaşamak diye bir şey var mı ki? Hani çünkü zaman bildiğimiz üzere görece bir şey. Yani çok keyif aldığın bir şey yaparken zaman daha hızlı akarken aslında sen zamanı daha e, kısa aralıklarla deneyimlerken zevk almadığın ya da ızdırap çektiğin bir şey olurken zaman çok daha yavaş akar. Aslında şöyle düşün, ikisinde de bir saniye bir saniyedir. Sen güzel bir şey yaparken, varsayımsal olarak konuşuyorum, güzel bir şey yaparken zamanı işte e, ne diyebilirim sıfır beş sıfır beş olarak deneyimlersin. Kötü bir şey yaparkense sıfır bir sıfır bir sıfır bir olarak deneyimlersin. Dolayısıyla yine geçen süre bir saniyedir ama sen birinde iki birim bir idrakta bulunursun, diğerinde on birim ve daha sana daha uzun gelir. Aslında o küçük parçaları daha fazla yaşarsın. Çünkü algın o şekilde açılır. Mutlu ve keyifli olduğun anda zamanın nasıl geçtiği konusunda bir endişen olmadığı için, onun nasıl geçtiğini düşünen yerlerin durduğu için, tamam mı? Sen bunun hızlı aktığını ve diğer türlü yavaş aktığını varsayıyorsun. Yani aslında şöyle bir şey var. Gerçekten zamanı kendi algına göre değiştirip yönlendirebiliyorsun. Çünkü zaman bir olgu. Hani değişim, bir fark. Yani şey gibi diyebiliriz buna. İşte mesela bir kağıdı yakarsın, onun böyle eridiğini görürsün ya da işte yandığını ve kül olduğunu görürsün. Onu bir videoya çektiğin zaman videonun başında ve sonunda kağıdın arasındaki fark geçen zamandır aslında. Çünkü kağıdın yanışı, yani yanmayan bir kağıdı videoya çektiğinde de aslında o kağıdın üzerindeki olan değişimi biz göremediğimiz için geçmiyormuş gibi gelebilir ama aslında zaman durumsal ve mekansal farklardan oluşur diye kaba tabirle söyleyebiliriz. Bu sebeple de ben şimdiki zamanı ortadan kaldırıyorum. Çünkü şimdiki zaman diye bir şey yok. Anı yaşamak diye bir şey yok. Ve ha, şeyi şeyden bahsediyordum. Geçmişin geleceğinde değil, geleceğin geçmişinde yaşıyoruz. Bak üç dört dakikadır saçmalıyorum bunu hatırlamak için. Videoyu da durdurup birleştirmek istemedim. Şimdi geçmişin geleceğinde yaşadığın zaman dediğim gibi elindeki argümanlar şunlar oluyor.
Geçmişte eğer kendini başarısızlıklarınla çok e, haşır neşir bıraktıysan beyin elindeki argümanlar bunlar olduğu için yeni yapmaya çalıştığın şey de bu başarısızlıkların temelinde inşa edebileceğini varsaydığı için endişeli bir şekilde yaşıyorsun hayatını ya da verdiğin kararları. Geleceğin geçmişinde yaşarsan ben şunu söylüyorum. Bunun en güzel örneği bence şu. Kışlıktan montunu kaldırıyorsun mesela işte bir o ne o murç mu deniyor onlara, bir şey deniyor. Onları kaldırıyorsun mesela. İşte bütün kış mev şey, yaz mevsimi geçiyor. Tekrar kış geldiği zaman montu çıkarıyorsun. Tak cebinden iki yüz lira ya da yirmi lira otuz lira çıkıyor. E, benim de bir kez başıma geldi mesela yirmi lira çıkmıştı çok küçükken. Ve hani sonrasında düşündüm ki aslında hani ben o yirmi liranın orada olduğunu unuttuğum için o yirmi lira aslında hiç var olmadı. Ve ben onu işte beş ay, dört ay, altı ay öncesinden o bulduğum güne zamanda yolculuk yapmasını sağladım. Çünkü ben onu hatırlamadığım ve hiç düşünmediğim için o benim için bir bilgi bile değildi ve ben bunun farkında olmadığım için altı ay sonrasında kendi cebime harçlık sıkıştırmış oldum. Ve bunu gayri ihtiyari bir şekilde yaptım. Şimdi aynı şeyi eğer ki geleceğin geçmişinde yaşayan bir zihnin varsa şöyle düşün, bilinçli bir şekilde bunu yaptığını varsay. Şunu diyebiliriz değil mi? Mesela işte çekmecenin işte altına ya da işte herhangi bir kişiye gidip iki yüz lira ver ve de ki bunu bana bir hafta sonra geri ver. Ya da gidip bir yere koy paranı ve de ki bu iki yüz lirayı ben bir hafta sonra gidip alacağım oradan. Yani aslında şunu yapıyorsun. Kendini tuttuğun sürece bir hafta sonrasına bir kapsül içerisinde bu Gora'da var ya bekleme süresini uzatarak daha da ileriye gidebiliriz diye. Aslında teorik olarak doğru. Sen onun orada olduğunu hatırlamazsan o bir zaman kapsülüne girmiş oluyor. Çünkü senin için zaman sınırları içerisinde kalmıyor. Dolayısıyla onun ne ara oraya geldiğini idrak edemiyorsun ve bulduğun anda çok seviniyorsun. Şimdi şu an herhangi bir karar alırken, herhangi bir şey yaparken, herhangi bir şey düşünürken şunu varsay. Ben bunu şu an yapıyorum. Tamam, örnek veriyorum. Spor, diyet, işte kitap okumak, herhangi bir alanda kendini geliştirmek, mesleğinle alakalı, sosyal vesaire vesaire hiç fark etmez. Bunu kendi hayatında önemsediğin şey neyse bu cümlemin buradaki boşluğuna onu koy. Bunu yaparken ilk yapmaya başladığında geçmişin içinde yaşayan bir zihnin olduğu için başarısızlıklarınla devam ediyorsun. Şunu yapalım. Bu senin o istediğin eylemi gerçekleştirirken bununla ilgili attığın her adımda hedefin nerede sana geleceğini bilmiyorsun ya. Senin için başarı ya da mutluluğun tam olarak on adım sonra mı, yirmi adım sonra mı ya da yüz adım sonra mı geleceğini bilmiyorsun. Dolayısıyla hedefinin sana açtığı ya da senin hedefin için açtığın yolda yürürken Sonucun ne zaman geleceğini bilmediğin için ya da senin artık tatmin edici sonuçları görebilmenin kaçıncı adımda geleceğini bilmediğin için bu endişeleri geçmişten almak yerine kendine şunu söylemeye çalışman nasıl olur bir düşün. Bugün ben hedefim için bir şey yaptım. Hedefimden kastım her şey olabilir dediğim gibi. Ben başarılı olacaksınız ve el pırlanta saatler takacaksınız gibi bir şey söylemiyorum. Bu hedefin gerçekten e, yeni bir bilgisayar almak da olabilir, tamam mı? Ya da gerçekten çok zengin olmak da olabilir. Bunu asla kısıtlamıyorum. Şey diye bir söz var ya, başarısız olmayacağını bilseydin ne kadar büyük bir hayal kurardın? Bunu bir düşün ve kendi planlarını ve hedeflerini ona göre koy. Ama bunun ne zaman ulaşılabilir olacağını bilmediğin için ve bilemeyeceğin için, sonuçta geleceği bilemeyiz ancak tahayyül edebiliriz. Kendine şunu yapmalısın. Ben bugün gelecekteki mesela on sene sonraki halime, ben hep bu şekilde yaşıyorum. Ben mesela şu an yirmi üç değil otuz üç yaşındayım aslında. Ve kararlarımı hep otuz üç yaşındaki Ömer alsaydı nasıl alırdı? Çünkü on üç yaşımdayken yirmi üç yaşımda beklediğim bir kişilik vardı kendimde ve ben bunu kendimde çok çok fazlasını karşıladığımı yeni yeni fark ediyorum ve bu bana çok iyi hissettiriyor. Ve otuz üç yaşıma geldiğim zaman eğer ölmezsem, ki gelecek orada beni bekliyor biliyorum. Ona ne göndereceğim? Yani altı ay sonrasında yirmi lira gönderebiliyordum. Şu an mesela okuduğum bir kitap otuz üç yaşındaki Ömer'in bileceği bir bilgiyi şimdiden ona göndermek demek. Ya da işte şu an mesela gidip herhangi bir yerden bir yatırım yapsan, örnek veriyorum. Bunlar böyle çok genel geçer şeyler ama, e, çok herkesin aklında canlanabilmesi için genel örnekler veriyorum. Bir yatırım yapsam, e, işte gidip bir araba alsam mesela otuz üç yaşındaki Ömer'e bir araba ya da bu arabayı alıp satıp bir şey yaparak vesaire yaparak daha iyi bir arabaya binme imkanı ya da o arabayla bir kaza geçirip ölme imkanı vereceğim. Bunun ne olduğunu bilemediğim için ben ona acaba ne gönderiyorum? Şu an yaptığım şeyde ben ona ne gönderiyorum? Mesela ben şunu çok iyi biliyorum. otuz üç yaşıma geldiğimde bu videoları izlediğim zaman belki diyeceğim ki ya bak işte, e, işte gençmişim. Çünkü yirmi üç yaş hala daha çok çocuk bir yaş. Bunun da farkındayım. Çok küçük, çok genç, tecrübesiz bir yaş. otuz üç yaşıma geldiğimde bu söylediğim şeyleri görüp bunlar benim için aslında bu anı ölümsüzleştirmek olacak. Ve bunları izleyip ya da birilerine izletip ya işte bak görüyor musun, bak ben bu yaşlarda bunları söylüyormuşum. Ya da ya bak işte bilmediğimden bunu böyle söylemişim de aslında bu böyleymiş. Ben, ben de bunu yirmi yedi yaşında öğrendim diyeceğim şeyler için altyapı hazırlıyorum. Aslında bunlar geleceğe kapsül olarak gönderdiğim şeyler.
Ve özel hayatında yaptığın bir karar, aldığın bir karar da aynı şekilde. Bugün çektiğin şınavın ya da bugün yemediğin hamburgerin ya da bugün izlediğin bir filmin, dinlediğin bir müziğin, konuştuğun bir insanın on sene sonra senin hayatında neleri tetikleyeceğini, ki kelebek etkisi bu zaten, bilemediğinden dolayı zamanı şimdiye sıkıştırmaya çalışıyorsun. Şu an her şeyi halledemezsin. Bir şeyleri yapmaya başlarsın. Hani ip atlamak gibi yüz kez işte yüz tekrar ip atlayacaksın. Tamam. Birdenbire doksan sekiz, doksan dokuz, yüz yapamazsın değil mi? Mesela otuzda yorulacak bir bünyen varsa yine de birden başlarsın. Ve birinci ipi atladığında atlamaya devam ederken süreç çok hızlı olduğu için acaba yüze ulaşabilecek miyim diye endişe etmezsin. Ama şunu bilmezsin. Ben işte yüz kalori yakacak kadar ip atlayacağım desen yüzüncü kaloriyi kaçıncı atlayışta yapabileceğini hemen hemen bilemeyeceğin için acaba yakabilecek miyim tecrü-, endişesine giriyorsun. İşte bence aradaki temel fark bu. Zamanı nasıl algılamak istiyorsan, ki bunu zaten yapıyorsun. Hani dediğim gibi arkadaşlarınla beraber vakit geçirdiğinde, çok keyifli bir şey yaptığında, senin sana zevk veren bir şey yaptığın zaman zaman çok hızlı geçerken işte, e, mecburiyetten yaptığın ve mutlu olmayarak yaptığın bir şeyi, mutlu olmayarak demeyeyim de, e, zaruri ve isteksiz yaptığın bir şey ya da acı çektiğin bir şeyi, örnek veriyorum işte bir kaza geçirdin, Allah göstermesin, bir sıkıntı yaşadın, e, ya da işte karnın ağrıyor, hastayken falan zaman niye daha yavaş geçer? Çünkü o an sadece bunun bitmesini beklersin. Bitmesini beklediğin için de zaman geçmez. O olay aslında çok biraz daha basite indirgediğin zaman çok basit oluyor. Şimdiki zaman yok, geçmiş ve gelecek var. Bununla ilgili de şöyle çok güzel bir örnekle kapatacağım videoyu. Bir warp motoru teorisi var. Şöyle bir gemi düşün, tamam mı? Geminin iki ucunda şöyle halkalar var. Tamam mı? Şöyle burası halka. Orta gövdesi, şöyle bir iki tane halka var. Ve bu motorun uzayda ışık hızından daha hızlı hareket edebilmesi varsayılıyor. Bir teori, teorik bir motor diye biliyorum bunu. Ve şunu yapıyor. Motorun önündeki halka aslında önün, öndeki uzayı büküyor, tamam mı? Ve o şekilde geçiriyor. Arkadaki halkada bükülen uzayı tekrar eski haline getiriyor. Yani şey gibi, böyle bir şeyi sıkarsın ya, mesela krem şantinin şeyini sıkarsın ya, arkasından da onun tekrar açıldığını düşün. Böyle geliyor, gidiyor ve tekrar açılıyor. Ve burada teo-, bu motorun şeyi şu aslında. Seni A noktasından B noktasına götürmüyor. Sen A noktasındayken B noktasını A noktasının dibine getiriyor. Ve sen aslında çok küçük bir hareketle ışıktan çok daha hızlı hareket etmiş oluyorsun. Yani biraz da bu bana iki şey düşündürüyor. Birincisi, bunu zamanla eğer bağdaştırmaya çalışırsam ben en hızlı şekilde, yani ileriye gitmek istersem, ışık hızında gitmeye çalışırsam tamam çok hızlı gidebilirim ama B noktasını A noktasının dibine getirirsem, yani şunu düşünürsem, ben geleceğe gitmiyorum. Gelecek bana geliyor. Hani şey videoları var ya, böyle dans ediyorlar. İşte şu hareketi yapacak, oradan böyle bir resim geliyor. Tam bu hareketi yaptığında birleşiyor vesaire. Aslında gelecek aynı şekilde bana geliyor. Ben sadece onu doğru hareketi yaparak yakalıyorum. Şimdi böyle düşündüğün zaman o zaten sana her türlü geliyor. Ne yaparsan yap gelecek. Ölmediği sürece, dediğim gibi altını çiziyorum. Ölüm olmadığı sürece o sana geliyor ve sen o sana doğru gelirken ne kadar hazırlıklı olacaksın? İşte diyetini yapmış bir insan olarak mı, sporunu yapmış bir insan olarak mı, disiplinli bir insan olarak mı? Bütün bunların hepsi önemsiz. Mutlu bir insan olarak geleceği beklediğin zaman umutlu bir insana dönüşüyorsun ve o sana doğru gelirken diyorsun ki işte bir ay sonraki Ömer bana doğru gelirken ben şu an bu beş yüz lirayı harcayabilirim. Harcamıyorum ve buraya koyuyorum. Bir ay sonraki Ömer'in cebine açık olsun. Çünkü işte örnek veriyorum arkadaşlarıyla tatile gidecek. Şu an için bu zorluğa katlanabilir insan. Hani o beş yüz lirayı harcamama arzu, harcama arzuma hayır diyebilirim. Ama bir ay sonrasına kadar dayandığım takdirde bir ay sonraki Ömer, bir ay önceki Ömer'e işte teşekkür ediyorum diyecek. Bunu bu şekilde yaptığını varsay. İlla materyalist düşünme, soyut kavramlarla da geleceğe kendine bir şeyler gönderebilirsin. Bugün yaptığın çok küçük bir şeyin gelecekte sana neler getireceğini, neler yapacağını vesairesini asla bilemezsin. Kulağım çınlıyor. İnşallah videolarımı izleyen insanlar bana sövmüyordur. Diğer türlü bu warp motorunu şeyini ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ha, biz işte gelecek, işte biz Plymouth Kayası'na inmedik. Plymouth Kayası bize indi. Örneği. Biz gelecek geleceğe gitmiyoruz. Gelecek bize geliyor. Bir de işte o arada bir şey daha söyledim. Muhtemelen iki şeyi tek seferde söyledim. Bazen bunları tutturamıyorum. Neyse. Böyle bir düşünce. Bence kendin, hani benim yöntemimin aynısını uygula demiyorum ama bir de bir düşün bakalım. Belki bunun üzerinden sen de çok güzel şeyler kendi hayatına entegre edebilirsin. Çünkü benim temeldeki amacım benim yaptığımı yapın ya da şunları yapın mutlu olun değil. Ben size bir şeylerin bilgilerini vermeye çalışıyorum. Bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Bunu nasıl uygulayacağınız tamamen sizin eseriniz. Hadi bay bay.